İyi akşamlar. Bugün 9 Kasım 2019 Cumartesi saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi çekiliş salonunda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1269. Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 6.577.042 Türk Lirası'dır. Büyük ikramiye tutarı 3.382.759 Türk Lirası'dır. Geçtiğimiz çekilişten devir tutarı 1.253.238 Türk Lirası'dır. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1'den 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek 6 şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. 44, 1, 40, 19, 2, 22. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. 44, 1, 40, 19, 2, 22. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 1, 2, 19, 22, 40, 44. Çıkan numaraları son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 1, 2, 19, 22, 40, 44. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.